Yani tarihe bir çentik daha atacağız. Sevgili Soner Yasak. Orhan Okulu e, özelinden finale bakacak olursak biraz daha yorgun çıkacağını düşünüyorum. Daha zor müsabakalar yaptı. Ali Gürbüz e, biraz daha rahat bir yoldan geldi finale. Bu noktada e, havanın da çok şu anda tabii her meydanı sıcak. Biz de güneşin altındayız ama e, sıcak biliyorsun Orhan Okulu'ya çok e, avantaj sağlıyor. Performansı adeta vitesini yükseltebiliyor. Ali sıcak havada biraz belli bir süre sonra e, bunalmaya başlıyor ama bugün özellikle Yusufcan Zeybek karşılaşmasında gördük ki Ali çok aç ve çok istekli. Bu noktada e, Yusufcan da çok tempolu güreşmesine rağmen, hatta defalarca güreşi harmanlamalarına rağmen Ali'de bir kesilme görmedim.
Evet.
İşte bu noktada e, burada e, Orhan'ın sıcak hava kondisyonunu sevmesi de belki çok büyük bir avantaj sağlamayacak ama tabii Orhan Okulu bambaşka bir seviye, bambaşka bir tempo. Çok zorlayıcı. Orhan e, Ali ile nasıl güreşeceğini çok iyi biliyor yıllardır. Bunu defalarca yaptı. Hatta son olarak e, sen de biliyorsun Manavgat'ta e, kol sarmasıyla da yenmişti. Bakalım bugün tabii bambaşka bir hikaye, bambaşka bir atmosfer. Her ikisi de bambaşka yollardan buraya geldi. Şimdi huzur peşrevinde her iki baş pehlivan Kemal Yılmaz Orhan Okulu'ya son taktikleri veriyor. Bakalım bu taktikler nasıl bir e, fayda sağlayacak Orhan Okulu'ya. Evet, Ali Peşrevi de iştahlı çekiyor. Bu da dikkatimi çekti. E, seyirci ciddi anlamda hala tribünlerde. Yusufcan Zeybek işte ama bu arada peşreflere biraz e, dokunalım istiyorum. Ali'nin e, ve Orhan'ın peşrevleri hani baş pehlivana yakışır kıvamda ve sertlikte. Yani eller, daha doğrusu pata şöyle kısmetten ses çıkarıyor. Baş pehlivanın e, peşrevinde o ses çıkması gerekiyor. Biraz böyle hani lay lay lom böyle e, peşrevler işin doğrusu işin tadını kaçırıyor. Soner Yasak.
Evet, doğru söylüyorsun. O peşrevler çok önemli. Bunu Şaban Yılmaz çok iyi yapıyordu. Seyirciler ayrı bir e, aksiyon, tribünlerde ayrı bir güzellik. İnsanlar onu özlüyor. Ayrı bir hava veriyor. Peşrev bana göre pehlivanların e, en iyi yapması gereken e, işte hareketlerden bir tanesi.
Evet.
Bak her tribüne gidişinde evet bir Cengiz Elbiye, bir Şaban Yılmaz.
Rahmetli Cengiz Elbey'e yani e, ondan sonra Şaban Yılmaz ondan el aldı ama ondan sonra özellikle
Pek arkadan gelen ben görmedim.
yeri dolmadı.
Bilmiyorum.
Ee, bilmiyorum. Ee, bundan sonra bu konuda herhangi bir değiş ama şöyle de bir sıkıntı var. Alt boyda hiç peşrev çekmiyor. Ee, cazgırların, cazgırların anonslarını duyuyoruz bütün gün, işte peşrev çektiğinin peşrev çekilecek falan filan.
Bunun nedeni nedir?
Ama e, yani anons <laughs> yapılırken başlayan peşrev bile peşrevle bitmiyor. O kadar yani enteresan bir durum var. E, bu durumları bir gözden geçirmek lazım, bir disiplin etmek lazım. Çünkü peşrevi alt boydan yetiştireceksin ki e, kalıbı oturtacaksın ki yukarı geldiği zaman pehlivan bunu otomasyonunda kendi yapsın. Evet, orta hakem Kahraman Şişman, İzmir bölgesi hakemlerimizden o bir dadaş.
Dadaş Erzurum diyarından, Erzurum dadaşlarından şu anda düdüğüyle müsabaka resmen başladı sevgili güreş severler. Her iki pehlivanımız da biz buradayız diyorlar. Yıkılmadık ayağa buraya. Çok puanlama güreşleri yaptı uzun süreli. Ali Gürbüz ona göre bir tık daha avantajlı, daha dinlenik, dinlenik, daha dinç duruyor. Bakalım güreşte ne olacak? Final müsabakası ee, nasıl geçecek? Hep birlikte bakacağız. Yine sağ tarafta da Başaltı'nın finali var. Metin Alparslan Temizce ile Tolga Turan arasında.
Evet, Tolga Turan kazanırsa Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne, Muhittin Böcek Başkan'a e, önemli bir şampiyonluk götürecek. E, ama Metin Alparslan Temizce kazanırsa Ankara Aski'ye, Aski noktada hani dıkları e, ortaya koyuyoruz. E, güreşin kendi içindeki zorluğunu ortaya koyuyoruz. Stratejisini oraya ortaya koyarak böyle bir yorum yapıyoruz. Bakalım biz de yorumumuzda başarılı olacak mıyız? Sevgili Soner Yasak. Baş altında Metin Alparslan Temizce, Tolga Turan e, güreşine de arada şöyle bir gözümüz kaysa iyi olur. Yani kimin daha çok iştahlı olmak istiyorum işin doğrusu. Ama gördüğüm kadarıyla her ikisi de aynı seviyede darbeyle veya hani atağa atakla karşılık veriyorlar bu dakikalarda. Ama Metin Alparslan Temizce e, şöyle bakıyorum. Yani döşe e, bak kafayı çıkardı, bir daha sapladı ve orta kasnağa gömülerek geliyor. Eğer böyle devam ederse, bu şekilde güreşmeye devam ederse e, Tolga Turan'a çok da küçük de olsa belli bir üstünlük sağlayabilir. Sürekli bak e, ne yapıyor? Kasnaktan başlıyor. Tolga Turan da orada elenselerle e, karşılık vermeye çalışıyor.
Karşılık veriyor.
Ama bundan yılmayan Metin Alparslan Temizce e, rakibinin üstüne üstüne gidiyor ve kasnaklı gidiyor. Bu çok değerli bir hareket. Bunu söyleyeyim. Bunu keşke bütün pehlivanlarda görebilsek. İşte bak ne kadar zorlayıcı olmaya başladı. Kasnak güreşi, hani bu dikilerek yapılan güreşlerin pek lezzeti olmuyor ama işte böyle arı gibi Böyle ka- evet kasnakları çalıştığı zaman güreşin zevki bambaşka bir boyuta geliyor.
Çalışan sürekli sürüklüyor.
Ve bak e, Tolga'yı yani bu tempo biraz zorlamaya başladı. Az önce kafa kafaya gibi düşünüyordum ama e, şu bir dakikalık iki dakikalık kasnak temposu işin rengini hemen değiştirdi.
Değiştirdi.
Evet, Orhan ve Ali Gürbüz güreşine de şimdi tabi orada daha işte yavaş yavaş ikinci vitesi bulduk.